Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta sizlere havai fişek yapımını göstereceğim. İlk olarak crafting'imizi koyuyoruz. Daha sonra mesela şöyle havai fişekler var. Normal. Ama siz bunlara renk eklediğinizde, hani baruta daha doğrusu renk eklediğinizde renkli havai fişek elde edebiliyorsunuz. Böyle alayım. İşte böyle. Daha sonra şunda mesela şu sade yaptım. Hiçbir şey koymadım. İçine renk falan koymadım. Sadece uçuyor. Bir müddet sonra bitiyor. Ee, gösteriyorum yapımını. Aşağıya üç tane barut. Daha sonra e, buraya kağıt. Şu an e, sade olacak yaparsam. E, işte ben renk koydum. Limon yeşili falan filan. Sonra gördüğünüz gibi burada limon yeşili var. Fırlattığımda patlıyor. Çok güzel bir görüntü bence. Gördüğünüz gibi çok güzel bir e, görüntü. Bayağı da yükseğe gidiyormuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.